Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir çiçekle geldim arkadaşlar. Öncelikle videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz çok önemli bu konuda. Çiçeğimize baktığımızda bugün sizlerle Unutma Beni çiçeği yapacağız. Bu şekilde hoş tasarımıyla gördüğünüz gibi. Renk renk yapabileceğiniz bir çiçek. Ben burada 3 renk kullandım. Burada 2 renk kullandım. Siz nasıl isterseniz tek renkle de yapabilirsiniz. Malzemelerine hemen baktığımızda pamuklu ip tercih ediyorum ben. Sonrasında şöyle telimiz var. İnce telimiz. Şu kısımlarında kullanacağız. Sonrasında sap kısmı için yine bir telimiz var. Tığ olarak da 3 numara 2.2 milim tığ kullanıyorum. Bu şekilde hemen yapımına başlayabiliriz. Evet, mor ipimi aldım. Şimdi sihirli halka yaparak başlıyorum. Hemen bu şekilde oluşturuyorum sihirli halkamı. Evet. Şu ipimi biraz çekiyorum. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tığımın başına 2 kere doluyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz sihirli halkamızın içerisine. Batıyorum. 3 seferde çektiğimiz trabzanlar yani. Tığımda 4 tane ilmek oluyor. İkişer ikişer çekiyoruz. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. Kalan ikisini de bir çekiyorum. Üçlü trabzan bunun adı. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başına 2 kere doladım. Sihirli halkama batıyorum. 3 seferde çekiyorum. 1, 2, 3. 2 tane üçlü trabzan yapmış olduk. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Sihirli halkamın içerisine batıyorum. Ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Sihirli halkamı biraz daha kapatıyorum. Daha kolay çalışabilmek için. Bunu böyle diğerine yaklaştırıyorum. İkinciye geçelim. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle yaklaştırıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. 2 kere doladım tığımın başına. Sihirli halkama batıyorum. İkişer ikişer çekiyorum. 1, 2, 3. 2 kere doluyorum. Battım. 1, 2, 3. Evet. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Yaprağımı kapatmış oluyorum 4 zincirle. Hemen sihirli halkamın içerisine ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. 2 tane yaprağımızı oluşturmuş olduk. 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Bu şekilde İki tanesini yaptık. Toplam 5 tane olacak şekilde tamamlıyorum. 3 tane daha yapıyorum yani. 5'e tamamlayıp ipimizi kesiyoruz orada. Evet, 5.'yi de yaptım. Şimdi 4 tane zinciri ilmek kaydırmayla kapattım. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum buradan. Şu şekilde uzun kesmemize gerek yok. Şöyle kapatıyorum. Şimdi şu ilk baştaki sihirli halkamızın ipini yürütüyorduk ya. Onu şöyle çekiştiriyorum. Şu ortadaki halkayı çok kapatmıyorum ama. Çünkü oradan sarı tomurcuğunu geçireceğiz. Şu şekilde biraz kapatıyorum. Bu kadar açık kalsın. Sonrasında kapatacağız orayı. Ortadaki sarı kısmını taktıktan sonra tamamen kapatacağız. Şimdi onu yapalım. Bir miktar tel kesiyorum onun için. Telimi bu şekilde açıyorum. Şu orta kısmını sarı ipimle saracağım. Onun için de ipimi alıyorum. İpimden şu kadar bir miktar yeterli. Burasını boş kalacak şekilde şöyle tutuyorum. Telimin ortasına denk gelecek şekilde, ortasına yakın bir şekilde sarmaya başlıyorum. Böyle sarıyoruz. Elimi oradan hiç bırakmıyorum. Bırakırsam ipim kayar. Şöyle oradan tutarak, destek alarak sarmaya devam ediyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle iki ucunu tutuyorum. Bu şekilde kıvırıyorum. Evet. İpimi kesiyorum. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu çiçeğimizden şu şekilde ön kısmı bize bakacak şekilde tutuyoruz. Yaptığımız kısım. Şu ipli kısımlar arkada kalıyor. Şuradan ön kısımdan ortasını tam kapatmamıştık ya, oradan geçiriyoruz. Bu şekilde. Evet. Şu ipleri çekiyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi tamamen kapatabiliriz artık. Halkamızı, tomurcuğumuzu geçirdiğimiz için tamamen kapatıyorum orayı bu şekilde. Şunu biraz yukarı çekelim. Bunu da dik duruyor ya, herhangi bir yana şöyle yatırıyoruz. Bastırıyoruz elimizle yani. Bu şekilde oluyor. Bu halkayı tamamen kapatıyorum. Evet. Şimdi buradan bu iki ipten bir düğüm atıyorum. Örgümün sağlam olması için.
Evet, bir tane daha atacağım. Evet. Sonrasında bu iplerimden iğne ile geçiriyorum. Şimdi iki ucunu eşitleyeyim. Örgümün içerisine gizleyeceğim bunları. Evet, bu şekilde ipimi geçirdim iğnemden. Şöyle orta kısmından iğnemi geçiriyorum. İplerimi gizliyorum. Evet, iplerimi bu şekilde geçirdim. Şimdi bunları kesiyorum tamamen kökünden. Şöyle tutup. Evet. Şimdi bu şekilde artık tel kısmını yeşil ipimizle sarabiliriz. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Yine yeşil ipimi bir ucunu şöyle tutuyorum. Sarmaya başlıyorum. Bu şekilde sarıyoruz. Evet. Şimdi şunları artık kesebilirim. Bunlar olunca çok kalın gösteriyor. Yeşil de sararken. O yüzden onları, fazlalıkları kesiyorum oradan. Bu şekilde uç noktaya kadar, telin sonuna kadar sarıyorum. Şimdi şuraya uç noktaya geldim. Burada şöyle geçiriyorum ipimi. Bunu böyle sarıyorum. İpimi tutması için. Bu şekilde ipimi kesiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu bu şekilde. Bundan şu şekilde 3 tane lila, 3 tane de mor olacak şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde. Bunları toplam 6 parça olacak ya da siz artırmak da isteyebilirsiniz. Ne kadar yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bu kadar yeterli benim için. 3 parça lila, 3 parça mor olacak şekilde örüyoruz. Sonrasında yeşil yapraklarımıza geçebiliriz. Evet, yaprağım için yeşil ipimi aldım. Şimdi 15 zincir çekerek başlıyorum. Hemen zincir başlangıcımı yapıyorum. 15 zincirle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Şimdi telle örmeye devam edeceğiz. Telimi alıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Hemen Şu ucunu biraz uzun bırakıyorum burada. Şöyle katlıyorum rahat örebilmek için. Hemen son yaptığım zincirin yan tarafına batıyorum. Sondan ikinciye batıyoruz yani. Bir tane sık iğne yapıyorum oraya. Hemen sondan ikinciye battım. Bir tane sık iğne. Yan tarafa geçiyorum. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Tığımın başını bir kere doluyorum. Yandaki zincire batıyorum. 3 tane ilmek oluyor. Üçünü birden çekiyorum. Yan tarafa geçiyorum. Tığımın başını bir kere doladım. 9 tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Yan tarafa geçtim. 3 tane ilmek oldu. 2 seferde çekiyorum bunu. İkisini bir, ikisini bir. Yan tarafa geçiyorum. Bir tane daha ikili trabzan. 1, 2 seferde çekiyorum. 2 tane yaptık. Bunu 9'a tamamlıyoruz. Ve 9.'yu yapıyorum. Evet, 9. Şimdi 9 tane ikili trabzanımızı da yaptık. Başına doluyorum bir kere. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Yan tarafa geçtim. Telimi alıyorum. Bir tane yarım trabzan. Bu şekilde. Şimdi bir tane yan tarafa geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi uç noktaya geldik. Burada aynı yere 3 tane sık iğne yapıyorum. Hemen şurası en uç noktamız, battık. Aynı yere 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, aynı yere 2, aynı yere 3. Evet. Zincirimizin bu tarafını bitirdik. Şimdi karşı tarafa geçeceğiz. Telimi geçmeden ayarlıyorum. Şu şekilde. İki ucu eşit olacak şekilde ayarlıyorum şu kısmı. Evet. Şimdi bu tarafta ne yaptıysak karşı tarafta da aynısını yaparak örgümüze devam ediyoruz. Şimdi şu ipimi de yürütüyorum bu sırada. Boşta bırakmıyoruz onu. Hemen zincirin karşı tarafına geçiyorum. Bakın şurada ilk batılacak yere ilk zincirimize battık. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Yan tarafa geçiyorum. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Yan yana 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, bunu 9'a tamamlıyorum. Ve 9. yapıyorum. Evet. 9 tane ikili trabzanımı da yaptım. Şimdi bir kere doluyorum. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Son bir tane ilmeğim kaldı. Ona da bir tane sık iğne yapıyorum ve yaprağımı bitirmiş oluyorum. Evet, yaptım. Hemen ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp bu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekip yeşil ipimi biraz uzun olacak şekilde kesiyoruz. Şu telli saracak şekilde uzunluk bırakıyoruz. Evet, şöyle kesiyorum. Yine sona geldik. Burada ipimi şöyle geçiriyorum. Uzun kısmı kıvırıyorum. Bu yapraktan iki tane örüyoruz. İki parça bundan örelim. Sonrasında birleştirmeye geçebiliriz artık. Evet, bütün parçalarımızı hazırladık. Şimdi ben üst kısmı morla başlangıç yapacağım. Siz hangi renk isterseniz yapabilirsiniz. Ben morla başlıyorum. Şu şekilde uzunluk bırakarak tutuyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. İsterseniz şöyle bunun hepsini alıp bu şekilde parça sayısını da artırabilirsiniz. Ne kadar isterseniz. Şöyle tutup da yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın. Bu şekilde de yapılabilir. Bütün hepsi bir arada da olabilir. Ben şimdi parça parça takacağım bunları. Bunun için de ilk olarak hemen mor parçamı alıyorum. Mor çiçeğimi. Şu şekilde üstte biraz uzunluk bırakarak tutuyorum. Şunları şöyle çekelim. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Şöyle bakın, bir ucunu bu şekilde tutarak sarmaya başlıyorum. Telin şu üst kısmını kapatmaya çalışıyorum başlangıçta, görünmemesi için. Şöyle oradan denk gelecek şekilde sarıyorum o yüzden. Şu şekilde buradan da geçiriyorum. Evet. Bir miktar sarıyoruz bu şekilde. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunu böyle tutalım. Lila çiçeğimi alıyorum. Şöyle yan gelecek şekilde tutuyorum. Yine uzun bırakıyorum. Bunu sarıyorum. Şimdi mor çiçek alıyorum. Şu şekilde. Bunların boyları eşit olacak şekilde tutuyorum bu arada. Bu şekilde sarıyorum.
Evet, şimdi lila çiçeğimi alıyorum. Bir mor, bir lila olacak şekilde takıyorum. Hemen bunu sarıyorum. Bunu da bir miktar sardıktan sonra artık bir yeşil yaprağımızın bir tanesini takacağız. Şu şekilde. Evet. Yaprağımızı takalım artık bir tanesini. Şöyle tutuyorum. Aynı şekilde yaprağımızı da sarıyoruz. Evet. Şimdi buraya lila takıyorum. Şöyle yine uzunluk bırakarak aynı hizada olacak şekilde tutuyorum çiçeğimi. Şimdi video çekerken sarması biraz zor oluyor. Siz evde daha muntazam sarabilirsiniz bunu. Böyle biraz uğraştırıyor. Evet. Şimdi bu kadar yeterli. Diğer yeşil yaprağımı da takıyorum. Hatta biraz çok gelmişim. Bunu biraz kısaltmak istiyorum. Yakın olsun, o kadar uzak olmasınlar birbirlerine. Şöyle yeterli. Şimdi diğer yeşil yaprağımı da takıyorum. Onu da şöyle karşılıklı gelecek şekilde tutuyorum. Dizaynını siz belirleyebilirsiniz. Nasıl, hangisi nereye takmak isterseniz veya farklı renklerde yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Sayısını artırabilirsiniz. Yaprak sayısını da artırabilirsiniz. Çiçek sayısını da artırabilirsiniz. Hepsi sizin tercihinize kalmış. Şurayı biraz kısaltalım yine. Evet, son çiçeğimi de takıyorum. Son yaptığım yeşil yaprağın altına takıyorum bunu da. Bu şekilde. Evet. Şu uç noktaya gelene kadar sarıyorum. Evet, uç noktaya geldim. Buraya bir miktar silikonumdan sıkıyorum. Ve ipimi sarıp artık ipimi kesiyorum. Evet, çiçeğimiz tamamlandı. Renk renk, dilediğiniz renkte yapabileceğiniz bir çiçek. Çok hoş duruyor. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın videoların devamı için. Hoşça kalın.